Çalışma yaşamıyla ilgili olarak önerdiğimiz ve ya sanki hiç söylememişiz gibi suskunlukla geçiştirilen ya da belli ortamlarda konuşulurken dudak bükülüp "ya bu mümkün değil" denilen bir uygulama var. Satışta olan tek ürün mal ve hizmetler değil, aynı zamanda emek gücü de satıştadır. Biz işçi kartlarının dijital hale gelmesini ve her iş yerinde işe giriş çıkışlarda dijital kart okunma yöntemiyle kimin ne saat işe girdiğini, ne saat işten çıktığının görünebilir olması gerektiğini yıllardır söylüyor. Hala hazırda mevzuatta bir işçi kartı uygulaması var. Zaten bir işçi kartı bedeli ödeniyor ama bir karton parçası veriyorlar işçilere. Yani bunun yerine Evet, dijital bir kart verilmesi ve giriş çıkışlarda bu mümkün.
A4 kağıdı.
Demek ki sen tek tek her ürünü, marketteki her ürünü dijital olarak kontrol edebiliyorsan ondan çok daha az sayıda olan işçi sayısından fazla ürün var marketlerde. Sakızları bile hesaplasak sakızlar bile daha fazla işçilerden. Bunları kontrol edebileceğine göre, mümkün olduğuna göre bütün bunların bilgilerinin belli bir markette veri olarak girilmesinin zorunlu olması ve bunun online olarak ilgili bakanlıkta tüm bilginin toplanması mümkün olduğuna göre işçilerin o gün işe gelip gelmediğinin, kaç saat çalıştığının bilgisinin de veri olarak bakanlıkta toplanması mümkün. Biz bunu yıllardan beridir söylüyoruz. Bu yolla hayır aslında işe gelmediydi, 3 gündür işe gelmediydi, iki tane şahit bulayım, imzalatayım da işten atayım. İşe gelen işçiyi işe gelmeme sebebiyle işten durduran patronlar var. Ya da yapılmış olan ek mesainin üstüne yatayım. Şunu yapmak zorunda kalacak patron. 8'de işe başladı ve 8'e kadar çalıştırıyor mu ya da 7'ye kadar çalıştırıyor mu? Ek mesai göstermemek için saat 5'te bütün işçilerine arkadaşlar hadi kapıya doğru gidiyoruz.
Kartı okutuyoruz.
Kartınızı okutun sanki işten çıkmışsınız gibi de işe devam edin.
Ya.
Bunu yapabilecek tinette patronlar var mı? Var.
Var.
Ama yapamayacaklar da var. Halihazırda ek mesai yaptıranların içerisinde bir miktar yüzsüz, öyle diyeceğim. Bunu yapacak belki 5'te aşağı indirip okutturacak ama bir miktarı da yapamayacak, yapmayacak ya da yaptığı zaman iş yerinde işçinin bu konuyla ilgili farkındalığı artacak. Bunun o kadar da normal olmadığı algılanacak. Sosyal sigortanın gelirleri artacak. Ek mesai ile ilgili tahsilatlar artacak. İşten keyfi durdurmalar ortadan kalkacak. Kim işe geldi, kim işe gelmedi, ne kadar çalıştı, ne kadar çalışmadı belli olacak. Vergisi de yatırımı da ona göre hesaplanacak. Hem işçi açısından hem kamu açısından bunun faydası olacak. O yüzden biz dijital işçi kartının kesinlikle uygulanması gereken ve özellikle ek mesai ile ilgili olarak ve sigortanın gelir elde etmesi meselesiyle ilgili olarak var olan bir sürü yapısal sorunumuza da çözüm olacak olan bir uygulama olduğunu.
Evet,
O yüzden ben elektronik fiyat etiketini gördüğüm anda şunu dedim kendi içimden. Demek yapılabiliyormuş. Yani demek ki bizim bu söylediğimiz şey o kadar da ütopik değilmiş. Sen yüz binlerce ürünü Elektronik fiyat etiketiyle kontrol altına alıp bakanlıkta verisini toplayabiliyorsun. Toplasan 120 bin, 140 bin tane olan işçinin her gün işe gidiş geliş saatini bu şekilde kontrol edemiyorsun. Buna kimse inanmaz. Sen patrona fayda sağlamak, işçinin ek mesaisinin üstüne yatmak, sigortayı zarara uğratmak için bile isteye bunu hayata geçirmiyorsun demektir.